Endeks grafiğimizde gördüğünüz üzere Perşembe günü yapmış olduğum canlı yayında belirttiğim durum net bir şekilde Cuma günü için gerçekleşmiş oldu. Çünkü ne demiştik? 1535'in altına doğru bir sarkma olursa 1515'lere kadar bir düzeltme ve hatta oradan da aşağıya durum devam ederse kanalın altı olan 1475'lere kadar olma ihtimali durumu belirebilir demiştim. Bu durum Cuma günü için gerçekleşmiş oldu ve 1515'lere kadar bir düzeltme boyutu devam etmiş oldu. Şimdi buradan sonra pazartesi günkü işlemlerde tepki durumu oluşabilirse bir tepki gelebilir ve bu tepki artık 1535'lerin üzerinde kalıcı bir tepki olması gerekir ki bu durumdan sonra aşağıya düzeltme boyutu devam etmesin. Yani kısaca söyleyeceğimiz olay artık 1535-1550 bölgesi bir direnç durumu aldı ve kısada hemen 1535'lerin üzerinde kalıcı bir kapanış mumu olmazsa düzeltme boyutunun aşağıya doğru salı gün ve çarşamba günü için devam etme ihtimalini göz önünde bulundurmalı ve ona göre işlemlerimizde dikkat etmemiz lazım. Buradan hani tepki gelir diyerekten hareket etmek de pek olumlu olmayabilir. O yüzden buradan sonrası için artık kısa hareketler olacağı için yine bu bölgede. Çünkü yukarıda bir zirve oluşumu gerçekleşti ve onun artık bir düzeltmesi olacak mı olmayacak mı onu görmekte daha fayda görüyorum. Ve artık bu kanalın üzerinde, yani şuradan çizdiğimiz sarı kanalımızın üzerinde kapanışlar olmadığı sürece yeni işlemlerde daha dikkatli olmak lazım. O yüzden bu önümüzdeki pazartesi ve salı günü için dikkatli olarak tepkinin yeterli olup 1550 üzeri kapanış olup olmayacağını görmek lazım. Çünkü 1550 üzeri kapanış olmazsa salı gün düzeltmenin devam ederek daha aşağılara olma ihtimalini ve 1453 bölgesinin önemini çok göz önünde bulundurmak lazım artık. Ne demiştik? Bu bölgeden sonra 1 bu dip, 2 bu dip ve 3. dip bu bölgede oluştuktan sonra aşağıya kırılım olup olmayacağını mutlaka görmemiz gerekiyor demiştim önceki videolarımda ve süreç şu anda ona doğru devam eden bir boyut kazandı. Buradan sonra da tabii aşağıya kırılım olursa 1350 bölgesini de her zaman için göz önünde bulundurmak. Şu durumdan sonra 1550 bölgesinin üzerinde günlükte kapanış ve kapanışlar olmadığı sürece aşağıya düzeltme boyutunun önemi devam edebilir. O yüzden önümüzdeki günlerdeki işlemlerde dikkatli olmakta fayda var.
Grafikte gördüğünüz üzere net bir şekilde dolardaki durumdan da ne demiştik? Dolarda da aşağıya bir düzeltme olma ihtimali ve en önemli bölgesi olan kanalımızın şablon bölgesi olan 7.20 bölgesine kadar bir düzeltme olabilir. Ve oradan sonra kanalın, yani şu çizdiğimiz yeşil kanalın dışına bir sarkma olup olmayacağını görmemiz lazım. Tekrar çünkü çift dip ihtimali olabilir demiştim. Ve cuma günkü kapanışla beraber de bu bölüme doğru bir yaklaşma meydana gelmiş ve gördüğünüz gibi tam kanalın o bölgede o kanalın alt bölgesine diyerek oradan bir tepki oluşumu gelmiş. Şimdi dolarda da durum net bir şekilde belli olması için bu bölgenin altına bir kapanış gelip gelmeyeceğini görmemiz gerekiyor. Şayet bu kapanış gelirse o zaman dolarda çift dibe doğru 6.85'e doğru devam eden bir süreç olabilir. Ama bu bölgeden tekrar tepki gelirse oluşan şablon durumuna göre artık buradan yukarıya hareket başlayarak şu şekildeki ne demiştik? Buradan geldi ve kanalın altına geldi. Buradan vereceğin tepkiden sonra 7.50 bölgesine geçerse 8'li bölgeye doğru giden bir dolar izleme ihtimalimiz buradaki aşağıya gelmeden dipleri, yani kanalda olan diplerini oluşturmuş olarak yukarı tepkiyi, yukarıdaki tepeyi oluşturup oluşturmayacağını görmemiz lazım. Tabi buradan sonra tepki verse de burada yine 7.50 bölgesi önemli direnç konumu alacak. 7.50 bölgesini geçemeyip tekrar aşağıya düşüşte büyük ihtimalle bu kanalı kıracağı için oradan aşağıya tekrar bir gelme ihtimalini de önümüzdeki günler için bilgimizde kalmasında fayda var. Ons grafiğimizde gördüğünüz üzere 1750 bölgesine tepkiler oluşabileceğinden bahsetmiştik. Bu tepkiler gelmiş fakat o bölgenin üzerine daha çıkarak kapanış gerçekleşmediği için bu bölgenin üzerinde kalamadığı sürece yukarı gitme şansı yok. Yani oradan gitse de zaten şablon bölgesinin direnç bölgesi 1780 bölgesi. 1780'lere kadar olan bölge halen daha bu bölgede oluşturmaya çalıştığı kanalın tepkisel hareketler olarak yorumlanabilir. Bu bölgenin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse burası dip noktası olarak algılanıp 1850 bölgesine kadar olan bir süreç gerçekleşebilir. Aynı dolarda olduğu gibi 1850 bölgesinden de tekrar düzeltmeler olabilir düşüncesindeyim. Grafikte gördüğünüz gibi gümüşte çok fazla bir değişiklik olmuyor. Bu bölgede bayağı bir yataylık söz konusu oldu. Yani 2 haftayı tamamladı aşağı yukarı. Buradan sonra vereceği hareketlerde şablon bölgesinin direnç noktası 28'ler. Bu bölgede de en önemli destek bölgemiz gördüğünüz gibi şablon bölgemize göre 25 onlar. Bu arada devam eden süreç sürüyor. Bu duruma göre yukarı veya aşağıya bir kırılma durumuna göre net bir şekilde durum belli olabilir. Şu anda yataylık devam ediyor.
Grafikte gördüğünüz gibi net bir şekilde Brent petroldeki şablonumuzda çalışmış oldu ve bu bölgeden sonra şuradaki direnç bölgesini geçemeyince şablon durumuna göre direnç bölgesi olan 70 dolarları geçip üzerinde kapanışlar yapabilirse 75 dolarlara hedef vermiştik. Bu durum gerçekleşmeden bir düzeltme gerçekleşti ve en önemli düzeltme bölgesi olan 62 dolarlara düzeltme geldi ve hemen arkasından tepkiyi de gerçekleştirmiş Brent. Tabi buradan sonra tepkisel durumdan sonra artık yukarı geçebilmesi için de şablon bölgesinin direnç bölgesi olan 66-75'i geçmesi gerekiyor. Yani buranın üzerinde 66.50'nin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. Yukarı hareketin tekrar devam edebilmesi için. Yani bu ne demek? 66.50'nin üzerine tekrar geçip kalıcı olamazsa düşüş ve düzeltme boyutu devam ederek 57 dolarlara olan düzeltme gelme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Buradan sonra 66.50'yi de geçerse bu bölgede yapmış olduğu kanal durumunu yukarı doğru devam ettirerek o zaman 75 dolarları hedefleyebilir. Grafikte görüldüğü üzere Euro dolarda da net bir şekilde bu düzeltme kanalı, mavi çizdiğimiz şu kanal çalışıyor ve burada da oluşum devam ediyor. Yukarıda tabii ki 1.20 direncinin üzerinde kalması gerekiyor demiştik. 1.20'yi geçememiş, tekrar kanalın altına gelmiş. Bu bölgede biraz devam ederek durumu net bir şekilde aşağıya mı yukarı mı olduğunu belirledikten sonra ona göre güncellememizi yaparız. Tabii ki burada en önemli destek bölgesi her zaman için 1.18 bölgesi ve 1.18 bölgesi de destek olmayı sürdürüyor. 1.18 bölgesinin altında yapacağı kapanışlardan sonra derin düzeltmeyle 1.15 bölgesine olma ihtimali çoğalabilir. Dikkat etmemiz lazım.